Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma e, abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim ama ondan önce yıldız güçlerinden hangisini istiyorsunuz? Ben bunu oynuyorum. İsteğe bağlı değiştiririm arkadaşlar. Siz isteyin yeter. Şimdi bir sabah bir de akşam video atacağım. Sabahki on dakika olma, olmaya çalışacak. Yani on dakika olmaya çalışacak sabahki. Ama yüz seksen p, e, altmış F P S, on altı M B, M B P S attığım için videoları arkadaşlar on dakikalı iki gigabayt oluyor. Normalde iki gigabaytı bir buçuk iki saate yani çok rahat şey yapar. İnternete herkes bağlansa bile. Ama işte yedi yüz elli megabaytlık bir video attım sanırım. Bugün mü, yarın mı, dün mü, öyle bir şey. YouTube'a bir buçuk gigabayt olarak gitti. YouTube bir de bunun üzerine attığı için gigabayt alıyor arkadaşlar. O yüzden uzun sürüyor. Örneğin iki gigabayt ise sanırım dört gigabayt olacak. O yüzden yüksek kalitelere sabah atacağım arkadaşlar. Yani on dakikalıkları sabah atıyorum bundan sonra. Daha hiç on dakikalık atmadım ama on dakikalık atacağım. beş dakikalıkları akşam çerez olarak atıyorum. Bak sizi düşünüyorum ha. Ama Allah aşkına az abone olun ya. Gel. Öldü bu arada o. Hayır ya. Neyse. Arkadaşlar Discord sunucusu istiyor musunuz? Ya bir Discord sunucusu istiyor musunuz? Ya ben de böyle yayın yapmaya hevesleniyorum, biliyor musunuz mu? bin aboneye geçmem lazım. Böyle sanki yayındaymışım gibi şey diyorum işte. İstiyor musunuz diyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Sanki alttan mesaj gelecek böyle. Evet diyecekler. Unutuyorum. İşte Discord. Mobilden istediğiniz oyun varsa oynarım. Önceden şunu söyleyeyim. Mobilden pek iyi değilim. İşte P U B G falan derseniz ya P U B G'de altınım ama pek girmiyorum. Açık konuşayım. Birincide olamıyorum. Böyle olmuşluğum var. Ama altınım olamıyorum. Sekizinci oluyorum, beşinci oluyorum. Öyle şeyler oluyor. İkinci oldum. Öyle.
Yani o yüzden P U B G'de önceden haber edeyim. Brawl Stars zaten izliyorsunuz. Ee, Minecraft demeyin arkadaşlar. O altmış lira oyuna vereceğime giderim P C'den alırım, daha karlı. Hadi be. Ultiyi kastık. Kime atlayalım bak. İşte yayın olsa kime atlayacağımı karar verirdim. Şu bin abone olalım var ya. Yayın açacağım arkadaşlar. Böyle şey yapacağım. Neydi onun adı? İşte böyle bir adam var. Burada da bir adam var. Arkadaşlar kime atlayayım diyeceğim. Siz sağ veya sol yazacaksınız chat'e. Yani siz belirleyeceksiniz oyunu o. Güzel olur mu? Onu da bir yorumlara yazın. Hadi be. Abi yedi yüklü adam. Bak o bana gelecek. Abi Belle. İncin. Ya ne oyunlar var? Bir tane yetmiş sekiz gigabaytlık oyun var. Onu oynamıyor işte. Clash of Clans, Brawl Stars, P U B G demiştim. World of Tanks var. Ya bilenler bilir World of Tanks'ı. Ama onun Blitz'i. Başka ne var? Ya gerçekten hiçbir fikrim yok. Sanırım bu kadar. Öyle çok oyun oynamıyorum işte ya. Bu Crow da nasıl çıktı biliyor musunuz? Benim on altı binlik bir hesabım var. Bir ve bile çıkmıyordu. O anlatmaya daldım gene. Evet, doğru söylüyorsun, kötü. Bir bile çıkmıyordu bak. Hesaba Bibi çıkmıyor. Ben on dört bin kupayım. Karakter yok ya hesapta. Adımı Tomar yedi yüz elli üç yaptım. Belki oyunun bug'ıdır diye. Yok abi, olmuyor bir türlü. Dedim hesap açacağım dedim. O zaman bir tane e-postam vardı. Öyle açacağım dedim. Açamadım bir e-postam olduğu için. Kaldı ama hesapsız bağlanabiliyoruz biliyorsunuz. Hesapsız bağlandım. Abi ilk açtığım kutudan Bibi çıktı. Öyle yani. Bibi çıktı. <laughs> Adamın yıldız gücü var. Nesneye değdikten sonra devam ediyor. Neydi o yıldız gücünün adı? Ama benim o on altı binlik hesapta örneğin o gün bir karakter çıktı ya. Üst üstüne iki karakter falan çıkıyor. Yani kutu açtığımda videoyu çekmeye çalışırım. Çünkü öyle çıkıyor. Oyuna da daha hiç para yatırmadım. Düşünmüyorum da yatırmayı. Hayır, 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 hayır. Yanlış kişi. Abi Mike'ın da aksesuarı var. Aman yıldız gücü. Hop. Hayır, hayır abi ya. İşte Crow'un genel problemi abi. Genel problemi canının düşük olması. Girmiyorum abi ya Crow. Canımı sıktınız. Bakayım oynayacağım karakterim. Surge. Surge yedi level olmadan, aksesuar olmadan bence kötü. İşte abi. Yani bir, bir buçuk senelik hesap otuz yedi karakter. Hmm. Üst rütbe, yakın seviye. En az kupa. Tara kasıyorum. Ben Colette'i hiç sevmiyorum. Onu seven bence ya ben tanımıyorum da ya. Onu fullemeden kötü bir karakter. Bir vuruyor bir vurmuyor. Saldıramıyorum da. Keşke ben de Emz alsaydım. Böyle beş yüz yirmi dokuz yirmi dokuz olmuyor ki. Ama oldu galiba. Ben şimdi sekiz bitteyken zamanında Emz çok karşıma çıkıyordu. Arkadaş da o yüzden bir ara oyunu bırakmıştık. Bir gaz bulutu atıyordu. Atıyordu işte sadece.
Umarım beş dakikaya geçmemiştir. Ezan okuyacak. Ezan sesi.